Bundan sonrası kayıt. Evet. Et-tedribul aşir. Altıncı konu mu bu? Altıncı konunun devamı. İstahriç çıkar. Yani bul. Neyi bul? Cem'al müennesis salime. Yani kurallı müennes çoğulu bul diyor. Minen nasıl ati. Aşağıdaki parçadan. Tüm havvil, havvili dönüştür, çevir. Nereye çevir? İlel müfredi. Yani tekile çevir diyor. Evet. Tuhibbu sever. Kim sever? El muallimatu. Bayan öğretmenler sever. Kimi sever? Et talibete. Öğrenciyi sever. El talibe Hüda. Yani öğrenci Hüda'yı. Hüda kız öğrencinin adı. Tamam. Li'enneha çünkü o minet talibati öğrencilerden biridir. Nasıl öğrencilerden biridir? El müştehidati yani çalışkan öğrencilerden biridir. Başka nasıl öğrencilerden biridir? El müeddebati. Yani minet talibatil müştehidatil müeddebat. Yani çünkü o çalışkan, edepli öğrencilerden biridir. Öğrencilerdendir. Tahterimu hürmet gösterir. Kim hürmet gösterir? İhtiram eder. Saygı duyar. Saygı gösterir. Neyse. Kime? Kim? Hüda gösterir. Hüda kime saygı gösterir? Kime saygı duyar? El esad, el üstadati. Yani bayan öğretmenlere ne yapar? Saygı gösterir. Ee, şunu da kapatalım tam olsun. Saygı gösterir. Başka ne yaparmış Hüda'nın özelliği?
Arkadaşlarım seviyorum.
Ve tuhibbu sadikatiha. Yani arkadaşlarını sever. Tuhibbu sadikatiha. Tabi arkadaşlar kız tabi. Ve tu ve tuetti eda eder, yerine getirir. Yapar. Kim yapar? Yani yine o. Arkadaşlar bunların faili kim? Yani Hüda da hiye. Ve tuetti kim yerine getirir? Hiye. O kim? Hüda. Ve tuetti yerine getirir. Hüda neyi yerine getirir? O neyi yerine getirir? El vacibati. Ödevleri yerine getirir. El medrasiyete okul ödevlerini Daimen. Okul ödevleri. Türkçe'de ne tamamlasa? Daha doğrusu okulsal ödevler. Biz öyle der miyiz? Okul, okul ödevleri. Okulun okul ödevlerini ben ev, ev ödevlerini demişim. Neyse yani. Okuldan eve verilen ödevler. Neyse. Daimen ne demek? Daima. Hüda öğretmenlere hürmet gösterir, arkadaşlarına sever. Türkçe Türkçe olalı böyle durum görmedi. Arkadaşlarını olacak. Arkadaşlarını sever ve devam olarak ev ödevlerini yapar. Ve tetemenne, temenni eder. Kim temenni eder? Kim o? Rafikatu, arkadaşları. Kimin arkadaşları? Hüda'nın arkadaşları. Lehe, onun için temenni eder. Ona. Ne temenni eder? Et-tevfik, başarı ve necah, muvaffakiyet. Ters olmuş. Muvaffakiyet ve başarı dilerler. Muvaffakiyet ne demek? Yani bir ki muvaffak Allah yani Allah muvaffak etsin deriz ya, işte bu. Muvaffakiyet Allah'tandır. Ve ma tevfiki illa billah. Öyle bir ayet var. Oradan geliyor bu kelime. Neyse. Burada bizden ne istiyor? Cem müennes salimleri bul diyor. Bulalım. El muallimatu cem müennes salim. Et talibatu minet talibat derken talibat cem müennes salim. El müctehidat cem müennes salim. Müettebat cem müennes salim. El esatide el üstadati cem müennes salim. Sadikati cem müennes salim. El vacibati cem müennes salim. Rafikatu cem müennes salim. Sonra ne diyor? Havvili ilel müfred, yani tekile çevir diyor. Muallimetün, bakın muallimetin çoğulu, tekili. Talibetün, ta, talibatinin, müştehidatin tekili, müştehidetün. Müettebatin tekili, müettebetün. Üstadatinin tekili, üstadetün. Sadikatun kelimesinin tekili, sadikatun. Vacibat kelimesinin tekili, bak bu biraz, yani bunu bilmeyebilirdiniz. Vacip kelime. Vacibetün değil yani. Her cem müennes salimin tekili işte kapalı T ile biter diye düşünürseniz yanılırsınız. Burada olduğu gibi. Zoom'dakiler soru sorabilirsiniz. Ee, sonra seslerinizi açabilirsiniz. Anlayıp anlamadığınızı anlayalım.
Evet, devam edelim. Et-tedribul et-tedribul hadi aşara. Bunlar da tekili. Ha. Bir de rafikatun kelimesi rafikatın tekil oluyor. Evet. Havvil kelimatilleti tahteha hattun ile hattun ile cum ile cem'i. Havvil dönüştür. Neyi dönüştür? El kelimati. Kelimeleri değiş dönüştür. Nasıl kelimeleri? Şimdi şu cümle değil mi bu? Bu bir cümle arkadaşlar. Tanıştırayım. Bu bir cümle. Ne demek? Tahteha hattun ilel tat tah pardon. Biraz büyük oldu. Tahteha hattun ne demek? Altında çizgi vardır demek. Tamam mı? Elleti ne yapıyor? Buna biz isim mevsul diyoruz. Elleti tutuyor. Elleti tutuyor. Şu kendisinden sonra gelen cümleyi sıfata çeviriyor. Altında çizgi bulunan, altı çizili olan, hatta olan diyeyim de siz sıfat fiili görün orada. Şöyle olan, altı çizgili olan kelimeleri çoğula çevir diyor. İlel cem'i. Ne diyor? Mesahati tilmidetü talibete. Ne demek? Öğrenci masayı sildi, mesetti. Duydunuz mu hiç? Mestin üzerine mesetmek. Duymuşsunuzdur. Bir, bir diyeyim de şöyle Türkçesini karıştırmayın. İki ne? İkincisinin Türkçesini söyleyeyim. Resem, resemetil mühendisetül bina'e.
Mühendis binayı çizdi.
Evet. Güzel. Evet. El müdiretu hadiratun.
Müdür
Müdire hanım, müdire, bir hanım yazayım. Gelmiştir. Hazır ve nazırdır. El haritatu kebiratun diyor.
harita
Harita
büyük
büyük harita değil. Harita büyüktür. Cümle bu, cümle. O büyük harita da olur. Olur. Şunun başına bir elif lam eklerseniz büyük harita olur. Kebir kelimesinin başına bir elif lam ekleyin. Büyük harita olur. Sıfat tamlaması. Birincisi marife, ikincisi nekre olursa isim cümlesi.
İkisi de marife, ikisi de nekre olursa sıfat tamlaması. Bakın. Mantığı. Mesela Et-talibatül müştehidat el-müvettebat. Bakın ikisi de hepsi marife. Hepsi de cem müennes salim. Hepsi de kesra ile mecrur olmuş. Gördünüz mü? Hepsi de müennes, hepsi de çoğul, hepsi de elif lamlı, hepsi de mecrur. Niye? Çünkü sıfat tamlaması. Nasıl? Edepli, çalışkan kız öğrenciler. Türkçe'de ne tamlaması bunlar? Arapçada da öyle. Her açıdan uyarsa, mesela et-talibâtü müştehidatun derseniz öğrenciler çalışkan olur. Ama et, minet talibat müştehidatil müettebet çalışkan kız öğrencilerden oldu. Dendir. Biridir. Neyse. Fahasat tabibetül merida. Doktor hastayı ne yaptı? Muayene etti. Bayan doktor bayan hastayı yalnız hanım. Dikkat edin. Şimdi bizden ne istiyor? Çoğula çevirmemizi istiyor. Çevirelim. Tilmizatü. Ne oldu bakın? Et tilmizatü oldu. Sonra mühendise kelimesini çoğulalım. Çoğul yapalım. Setü. Ha, el müdiretu. Ha, şurada iki tane olmuş. Sıfat e, isim cümlesi olduğu için çevirmemiz lazım. Ne, ne diyelim? El müdi. Söyleyin bakalım. Ratu. Ne? Hadıratun. Hadıratun. El müdira. El haritatu. Haritatu. Nasıl çoğul yapılıyor? El haritat diye yapılıyor. Yani kebira kelimesini çoğul yapmanız gerekirse şöyle yaparsınız. Kebirat. Yapmanız gerekirse. Cümle değil artık ha bu, tamam mı? Normalde bakın şunu söyleyeyim. Haritalar büyüktür diye bir cümle kurmanız istenirse şöyle demeniz lazım. El haritatu kebira kebiratun diyeceksiniz yine. Duydunuz mu?
Kebiratun. Yani el haritalar çoğul olsa da bunun yüklemi tekil gelmek zorunda. Niye? Gayra.